Merhaba arkadaşlar. 100 koşullu biçimlendirme Conditional Formatting video serimizin 56. videosu yine koşullu biçimlendirme içerisinde fonksiyonların kullanımıyla ilgili soldan sağdan parça al gibi metin fonksiyonlarını kullanarak koşullu biçimlendirmeye konu edeceğiz. Yani renklendireceğiz. Tabi left, right, mid İngilizceleri de bu fonksiyonların eğer İngilizce kullanıyorsak. Şimdi buradaki mantık şu olabilir. Böyle sayısal şeylerden çok bunları daha önce yapmıştık. Önceki videolarımızda bakabilirsiniz sanıyorum. 5. vesaire olabilir. Burada daha çok bir ürün koduna ya da bir ürün adına baktığımızda solundaki iki karakter, ortasındaki şu karakterler, yine sağındaki bu karakterler buna eşitse diye bakarak yapacağımız bir renklendirme olacaktır. Ama ben size yine önce bu soldan sağdan parça al fonksiyonlarının genel olarak işleyişi hakkında biliyorsunuz video slaytlarımız var. Onlardan bilgi vereyim. Bir metin veri diyelim ki bir isim biliyorsunuz tamamıyla hayali bir şeyler. İsimler Ayşe Duran bilmem ne boşluklar dahil metin veri oluyor. Yani soldan dediğinizde veriyi verdiğinizde diyelim ki AB'de duruyor 4 dediğinizde bize ne yapacaktır? Ayşe'yi bulacaktır. Aynı şekilde ortadan bir kısmı alabiliriz. Parça al, yani işte 6'dan başla 4 tane al, bu da parça al. Sağdan da yine en sonundan gelerek 2 tane al, 3 tane al gibi çalışmalar yapılabilir. Görmüş olduğunuz gibi boşluklardan başlamak, kullanmak. O da tabii bulla yapılan bir şey. Yine bulla bakabilirsiniz. Yani metin fonksiyonlarının işlevleri temelinde bu çalışmaları yapıyor olacağız. Şimdi şöyle düşünelim. Ben size hemen ürün kodundan soldanla başlayayım. Bize deseler ki hepsi 1000'miş gerçi 13'te var, tamam. Soldan iki karakteri alalım. Böyle yazayım. Tereddüt ediyorum yazmaya bazen. Çünkü diyorlar oradan yaz, diyorlar elle yaz. Buradan iki tane aldım. Çok zor olmasa gerek. Elle yazan da bu şekilde yazsın. Zaten virgül konuyor vesaire. Ayracımız. Gittik. Tamam 10 tane dedik. Renklerimiz bozulmasın. 13'te geldi. Efendim soldan olanlar 13 ise şuradan bir tanesini daha 13 yapalım da hani renk olsun. 13 olanlar renklensin. O zaman ne yapacağız? Bu 13'e eşit mi diye bakacağız. Nerede? Orada tabii bununla işimiz yok. Siliyorum. Geldim veri alanımı seçtim.
Gittim. Giriş, koşullu biçimlendirme, conditional formatting, formülü yazdığımız yer. Formül kullan, use formula, eşittirle başlayan formüller. Buradaki şeyimiz neydi hep unutmuyoruz. Her formül buraya girebilirdi ama bir eşitlik, bir büyüklük, yani onu doğru yanlış true false mekanizmasına çevirmek şartıyla ondan sonra buraya sadece soldan deyip sabit değil tabii ki, sabitlerini kaldırıyoruz veya genelde sütunda bırakıyoruz formüllerimiz için. 2'dir. Böyle bırakmak ne demektir? Bunun sonucu 10, 13. Onun koşulu biçimlendirme bir şey doğru ise bakın doğru olduğunda renklendir diye bir çalışma. Bunu unutmayalım. Her zaman her şeyin mantığını bilmek. Yani eşittir 13 ise çift tırnak içerisinde yazalım. Formülü kopyalayayım. Yani soldan iki karakteri 13 ise bizim şeyler, kodlar renklenecek. Aynı şekilde şu karakterleri şu karaktere de yapmaya çalışacağım. Hemen formülümü sizinle burada paylaşıyorum. Çok zor olmasa gerek. Devam edeyim. Ya ben bunu istemiyorum ama şurada 21 var. Kaçıncı karakteri hep sayacaktık. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'u 21 olanlar sarı olsun. Yani gerçekte kullanacaksak parça al. Bu sefer elle yazayım. Bu parça al 8 ve 9, 8'den başla 2 tane al. Ne yaptı? İşte 21, o da 21'miş, 21'miş ama hepsi 21 değil herhalde. 21 olanlar efendim sarı olsun. Yani bunu kopyalayayım. Pratik yöntemler öğreniyoruz. Tekrar geldim, seçtim. Koşulu biçimlendirmeye gittim. Yeni kural dedim. Bastım. Bunun eşitliği 21 ise yani o konumdaki değerler efendim mavi olsun dedim hücrenin rengi. Tabi burada böyle bir parçalı bir şey düşünmeyin. Hani o öyle ayırmak, bitirmek kodlarla yapılan şeyler. Yani şuraya kadar sarı, buraya kadar sarı. Komple hücreye bu rengi basmış oluyoruz. Efendim sağından sonu 4'te bitenler de efendim işte yeşil renkli olsun dediğimizde de yine bir çalışma yapalım. Sağdan geliyoruz. Bir tane al. Tamam. Sağdan bir tanesi de 4'e eşitse formülümü aldım. Kopyaladım. Buna hiç ihtiyacım da yok zaten. Sırf amaç mantığını geldim. Koşullu biçimlendirme, yeni kural, new rule, formül kullan, use formula, formül gitti mi eşittir 4 ise dedim. Son bir karakteri 4 olanlar yine istiyorsanız formülü kopyalayayım ve işte mor renkli olsun, yeşil olsun hadi bu sefer.
Evet, sonu 4 bitenleri de yeşil yaptık. Yani burada dediğim gibi her fonksiyonu, yani tabii ki aksi durumlar olabilir. Yani sınırsız bir platformda çalışıyoruz. Çözümleriyle, uygulamalarıyla, yapabileceklerimizle. Bildiğim kadarıyla 493 küsür, yani 500 tane de fonksiyon içeren bir ortamda çalışıyoruz. Dolayısıyla her şey yapılabilir. Burada önemli olan fonksiyonumuzu doğru yanlış durumuna getirebilmek ve gerekirse eşittir doğru da yazabilmek. Tabii ki olabilir böyle bir şey. Ondan sonra bunu yaparak sağlamak ve bu şekilde fonksiyonumuzun işlemesini koşul biçimlendireye uydurmak. Dediğim gibi başka metin fonksiyonlardan aklımıza ne geliyorsa, benim ilk aklıma gelen soldan sağdan parçal, uzunluk, metin fonksiyonu, büyük harf, küçük harf, evet büyük harf mi küçük harf mi diye olabilir. Evet, bir tane de ondan yapalım, bonus olsun. Mesela bazıları küçük harf olabilir değil mi? Ondan sonra çubuk kraker diyelim. Küçük harf olanlar, nasıl bakarız biz bir şeyin küçük harf olduğunu? Büyük harf, küçük harf değil mi? Upper, lower diye fonksiyonlarımız var. Direkt seçeriz alanımızı. Küçük harf olanlar, hemen geliyorum. Ondan sonra eşittir. Küçük harf lower. Ondan sonra sadece sütun taraflı olaraktan sabitledim. Ondan sonra tabii burada şunu yapmak lazım. Kendisinin küçük harfi kendisine eşit mi diye bir mantık gütmemiz lazım. Evet, şimdi yapayım ama tekrardan bakalım. Kendisinin küçük harfi kendisine eşit mi? Çünkü başka türlü bir mantık kuramayız diye düşünüyorum. Demek ki kendisini küçük harfe çevirdiğimizde ondan sonra kendisine eşit olacak. Çünkü onlar büyük harf biliyorsunuz. Exact'i özdeş miydi? Onu kullanmamız da gerekebilir. Bir bakalım. Ben yine formülü alayım da ondan sonra küçük harf mi olup olmadığına baktık. Olmadı. Tamam. Hemen yapmaya çalışacağım. Kendisinin küçük harfi kendisine eşit mi? Geldim. Küçük harf. Şimdi küçük harfe çevirdik burada. Kendisi kendisinin küçük harfine eşit mi diye bakabilir miyiz? Eğer burası eşittir onun küçük harfine mi diye düşünelim. Eğer küçük harfse doğru verelim. Değilse yanlış verelim.
Ne dersiniz? Doğru, doğru, doğru. Bunu böyle hepsi doğru oldu. Demek ki eşit, küçük büyük harfi eşit yapıyor. O zaman bunun yerine şöyle bir mantık kullanacağız. Sanıyorum özdeş, exact diye bir formülümüz var. Şöyle kendisi böyle kullanıyorduk. Bunu veri doğrulama örneklerimizde de var. Bakabilirsiniz. Budur. Evet. Olsun. Bir tane daha kullanmış olduk. Bakın bir tek onda doğru verecek. O zaman özdeş mi diye bakacağız. Hepsi bu. Formülü alıyorum. Buna ihtiyacım yok. Geliyorum, seçiyorum. Şeyimiz gitti galiba bizim. Ondan sonra silelim derken fonksiyonu alalım. Silelim. Özdeşi kullanıyoruz. Evet, o da bir metin fonksiyonu. Bunu veri doğrulamada da bakarsınız. Özdeş. İngilizcesi exact. Umarım yanlış yazmamışımdır. Eşit mi diye bakıyor. Büyük küçüklükten de anlayan bir fonksiyon. Evet, yapıyoruz. Dediğim gibi görüyorsunuz fonksiyon bilmek bu işte. Evet, bu kadar. Eşitse büyük, yani küçük harfse aynı şekilde büyük harfse diyebilirsiniz. Bu mantıkla büyük harf olanlar, şu anda küçük harf olanlar kırmızı olacak. Küçük harf girilmesin mantığı da var. Dediğim gibi veri doğrulamaya bakın. Evet, görmüş olduğunuz gibi metin fonksiyonlarını konu ederek koşulu biçimlendirme yaptık. Soldan sağdan parça özdeş, left, right, mid, exact. Tabii ne gelirse uzunluk bakılabilir. Uzunluğu 10 karakter bilen uzunluk. Başka yaptığımız hani metin karakter içinde bulla işte şu karakteri bu mu? 5. karakteri vesaire içerisinde bu var mı yok mu gibi durumlar söz konusu olabilir. Sanıyorum önceki örneklerimizde bul çok yaptık. Ona da bakarsınız. Bu şekilde bir sonraki videomuzda özellikle sanıyorum tarihlerle ilgili çalışmalar var. Onlar da güzel olacak. İş günü mü değil mi gibi vesaire. Onlara da bakarsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.